Kişiler maddi zararlarını karşılamak için gerekli delil tespiti için neler yapabilirler?
Delil tespiti hukuk muhakemeleri kanununda şöyle düzenlenmiştir. Bir kişi eğer dava henüz açmamışsa ileride açacağı bir dava bakımından veya açılmış ancak henüz delil tespiti aşamasına gelinmemiş bir durumda delillerin kaybolma tehlikesi bulunuyorsa veya daha sonra ileri sürmesi güçleşecekse bu halde delillerin önceden tespitini isteyebilmektedir. Bu halde e, ya ileride açacağı davaya bakacak mahkemeden bunu isteyebilir ya da e, sulh hukuk mahkemesinde isteyebilir. Yani delilin bulunduğu yerdeki sulh hukuk mahkemesinden talep etmesi mümkündür. E, keşif, bilirkişi incelemesi veya tanık dinlenilmesi suretiyle bu delil tespiti gerçekleştirilebilir. Özellikle keşif ve bilirkişi incelemesi deprem bölgesinde maddi zararın belirlenmesi açısından önem taşımaktadır. Bilhassa yapıların kötü yapılmasıyla doğan zarar arasında nedensellik bağının kurulabilmesi için o yıkılan yapıdan, enkazdan uygun numunelerin alınabilmesi gerekiyor ve bunu da herhangi bir kişinin alabilmesi zor. Bunu mühendis, mimar gibi alanda, yani yapıyla ilgili çalışan kişilerin rehberliğinde, onların öncülüğünde bu delillerin toplanması gerekiyor. Dolayısıyla bir bilirkişi eşliğinde hakim tarafından delil tespitinin yapılabilmesi gerekirdi. Ama maalesef deprem bölgesinde çok fazla olay olduğu için, yeterli hakim ve savcı bulunamadığı için şu anda ihtiyari bir şekilde Türkiye Mühendisler Mimarlar Odaları Birliği ve Türkiye Barolar Birliği tarafından gönüllü kişiler, gönüllü meslek mensupları tarafından delil tespit edilmeye çalışılıyor. Ama bu aslında kanunda öngörülen bir usul değil.